Esin Çelik podyumda.
Say that you love me. Say that you need me. Say that you hate me. And I'm living right now.
Yo te canto, yo te canto, yo te quiero ver bailando. Yo te amo, yo te amo, ven a mi corazón. Yo te canto, yo te canto, yo te quiero ver bailando. Yo te amo, yo te amo, ven a mi corazón.
Gonna be, gonna be my lady. Tell me yes, tell me yes, no maybe. Gonna be, gonna be my lady. I'm gonna treat you like a star. Gonna be,
Hoş geldin. Nereye gidiyorsun?
Ee, bir arkadaşımla yemeğe gidiyorum. Akşam.
Nereye? Na- nasıl bir yemek?
Ee, Bebek'te bir yere yemeğe gidiyorum.
Konu ne?
Ya, ya Amerika'dan bir arkadaşım gelmiş, onunla beraber yemeğe gidiyorum.
Peki açabildik nihayet konsepti. Gel bakalım.
Biraz rahatsızım, kusura bakmayın.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Merve.
Yani düşünüyorum <laughs> ne yapsam diye düşünüyordum. Ee, çanta sanırım çok siyah kalması beni şey yaptı. Onun dışında hani şık görünüyorsun. Akşam yemeği miydi tam duyamadım.
Hı hı.
Yani uygun akşam yemeği için. Güzel şık. Saçların çok değişik ve güzel olduğu için her şey tarz duruyor aslında.
Teşekkür ederim.
Aleyna.
Merhaba. Ee, bilmiyorum, çok fazla beğenemedim elbisenin desenlerini özellikle. Evet, siyah çok keskin olmuş. Normalde güzel giydiğin zamanlar da oluyor senin. Ama bunu çok fazla beğenemedim. Yani elbisenin dokusunu ve şeklini beğenemedim.
Teşekkürler.
Simay.
Ee, elbise sana bol değil mi?
Evet, kilo, kilo vermişim biraz.
Ben tam yapışmasını isterdim ve o kolları kesmeni isterdim.
Öyle mi?
Evet, çünkü hiç beğenemedim o kolları. Karışık geldin. Elbise belki tek olsaydı, o kolsuz olsaydı dediğim gibi ya da böyle tam sıfır bitseydi daha güzel olabilirdi.
Hı hı.
Çantayı ben de pek beğenemedim. Ayakkabıların tek başına ama çok güzel.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım, sağ ol.
Geçebilirsin Esin'ciğim.
Esin,
Efendim.
bu hafta tarz olmamaya ant mı içtin?
Biraz öyle oldu galiba.
Ne bu elbise?
Beğenmediniz.
Beğenmiş gibi mi duruyorum?
Hayır. <laughs>
Sana büyük.
Kilo vermişim. O yüzden. <laughs> Yani farkında değildim.
Zaten üstüne göre bile olsa o kadar demode ki o elbise artık gerçekten.
Öyle.
Yani bunu seçmiş olman beni üzdü. Ayakkabıların çok güzel gerçekten. Başka bir şeyin altına giy onu ama bu elbiseyi gardırobundan çıkart, yak.
Teşekkür ederim. Tamam. <laughs> Tamam.
Tarz değilsin.
Teşekkürler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben olsam o onu etek yaparım.
Belinden kes.
Evet, astarı yeşil mi onun?
Evet.
Ten rengi.
Yeşil gibi duruyor.
Ben buradan yeşil gibi e, duruyor, görüyorum.
Ben de öyle görüyorum.
Çorap giymemişsin yine.
Ben bugün sizden e, çok soruyorlar bana. Sizden geldim öğrenmek için ama herhalde tam alamadım ismi. O yüzden aradım, interneti bulamadım.
E yani çorapçının da reklamını yapacak halim yok.
Yok, ben size sonra tekrardan uğrayayım.
Sana söylerim.
<laughs>
Sana söylerim. Ee, evet yani o ayakkabın çok güzel. Kadife mi?
Evet.
Çanta da kadife.
Evet.
Ölecek, ölecek arkada.
Ah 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 ah.
Öldü.
Su, evet.
Al. Al.
Ah, nazara getirdiler seni.
Teşekkür ederim.
O yırtmacın nazara geldi, yırtmacın.
İyi misin?
İyiyim.
Kalsın istiyorsan.
Evet.
Teşekkürler. O taraf kıskandı.
Ne ol
<laughs>
Ne oluyor sana böyle? E, dün en güzel o bu güzelim bluzu mahvettin. Bugün güzelim o papucu.
Kafam karıştı galiba.
Öyle mi?
Teşekkürler.
Esin'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, ben sana bir kere şeyde tavsiye ettim. Ee, eğer e, bilmiyorsun neyi giyeceğini, eğer kafan karışıyorsa ya da şey soru işareti varsa maskülen tarz giy.
Aha.
Orada e, şey sorun yapmazsın düşünüyorum.
Tamam.
Bir maskülen tarz, jilet gibi gel.
Tamam.
Çünkü bu, bu, bu duruma düştüğün zaman şey oluyor, ayakkabı, çanta, elbise karışık, e, bol geldi. Ben elbisenin yan dikişleri de sevmedim.
Hı hı.
Biraz şeyde astarı içindeki dikişleri görünüyor. Elbise de sevmedim ama e, ayakkabı, çanta da güzel. O başka dedi Kemal gibi e, ya başka bir şeyde kullanabilirsin onu.
Tamam.
Başka bir elbise ya da tarz ile ne bileyim. Ama üzerindeki hakikaten olmadı.
Tamam.
Tarz değil.
Teşekkürler.